Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatu selam, tahiyyatü ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemize medet ve inayet ihsan eyleyip, günahlarımızı affeyleyip, kusurlarımızı bağışlasın. Cümlemize sıhhat, afiyet içinde hayırlı, bereketli, rızasınca bir ömür, iman ve şehadet üzere de teslim-i ruh etmek nasip eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, En'âm Sûresi altmış sekizinci ayeti kerimeye geldik. İnşallah Rabbim hakkıyla anlatmayı, anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Sadakallahul azim. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ, Habibim şayet görürsen, bulunursan, şahit olursan, يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşan, ayetlerimizi inkar eden, istihza eden, istihfaf eden, ayetlerimizle alay eden, dalga geçen, inkar eden, bizim ayetlerimiz, Kur'an, dini mubin İslam, şeriat-ı garra-i Ahmediye hakkında birilerinin böyle ileri geri konuştuğuna şahit olursan, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, onlardan yüz çevir, onlardan uzaklaş. Hatta يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ gayri, ta ki sözü değiştirinceye kadar.
Yani bir mecliste, bir cemiyet içinde beraber olduğun insanlardan Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri konuşulduğuna şahit olursan o meclisi terk et. O konuşulanları dinleme ta ki o konuşup değişinceye, yani Allah'ın ayetlerinin alay konusu olmadığı, Allah'ın ayetleriyle ileri geri konuşulmadığı bir ortam, bir meclis olmadan o ortama müdahil olma, dahil olma, onlarla oturma, onlardan yüz çevir. Ve imma yunsiyenneke şeytan, şayet şeytan sana unutturacak olursa فَلَا تَقُدْ بَعْدَ ذِكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, hatırladıktan sonra zalimler topluluğuyla beraber oturma. Sadakallahu azim. Bu da zamanımız Müslümanları için çok önemli, çok ehemmiyetli, çok mühim bir ayeti kerime. Cenab-ı Hak gereği üzere yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Ayeti kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki, sahabe-i kiram radıyallahu anhum efendilerimiz evvelce müşriklerle beraber aynı ortamda bulunurlardı. Müşriklerle konuşurlardı, sohbet ederlerdi. Fakat bu konuşmalar, bu sohbetler zamanla müşriklerin din hakkında, Kur'an hakkında, Peygamber aleyhisselam hakkında ileri geri konuşmalarına, inkar, alay, hafife alma gibi boyuta ulaşınca Cenab-ı Hak ayet-i kerimeyi indirdi. Efendimizin üzerinden sahabeye, kıyamete kadar gelecek müminlere şayet olduğunuz ortamlarda, bulunduğunuz yerlerde birileri din hakkında, kitap hakkında, Kur'an hakkında, Allah'ın ayetleri hakkında, mukaddesatınız hakkında haddi aşan ifadelerde bulunursa, ileri geri konuşursa, alayvari konuşursa, hakaretvari konuşursa orada oturma diyor Cenab-ı Hak. Onlardan yüz çevir ta ki gündem değişinceye kadar onlarla beraber olma. Şimdi doğru oturalım, doğru konuşalım. Allah Azze ve Celle peygamberine, onun üzerinden sahabeye ayetler hakkında ileri geri konuşan bir mecliste oturma diye ikaz ediyorsa, ki bunun benzeri bir ayeti kerime Nisa suresinde geçmiş idi. Orada Mevla Teala devamında buraya kadar benzer ifadeler var. Devamında Cenab-ı Hak şayet onlarla oturmaya devam edersen ne olur? İnnekum izen misluhum, siz de onlar gibi olursunuz demişti.
Yani en izâ semi'tum âyâtillah yukferu biha ve yüstehze'u biha, Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği, alay edildiği, ayetler hakkında, din hakkında abuk subuk, ileri geri konuşulduğu bir ortamda olursanız Cenab-ı Hak buyuruyor, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, onlarla beraberliğinize son verin. Onlarla beraber oturmayın. Eğer söz dinlemez de bu birlikteliği devam ettirirseniz اِنَّكُمْ اِذَنْ مِثْلُهُمْ, o zaman siz de onlar gibi olursunuz. Dolayısıyla Allah'ın, kitabın, bizim mukaddesatımızın aleyhinde bir yerde konuşuluyorsa, o konuşulan mecliste eğer müdahale edip karşı tarafı susturma imkanın yoksa, o takdirde orayı terk et Allah diyor. Onlarla beraber oturma. Peki bir mecliste Allah, peygamber, din, mukaddesat hakkında ileri geri konuşulur ve sen orada bulunursan, buna şahitlik edersen, orayı terk et diyorsa Allah, orada oturma diyorsa Allah, onlardan uzaklaş, yüz çevir diyorsa Allah, beraber bulunduğun, aynı çatı altında, aynı davaya hizmet ettiğin grup, cemaat, cemiyet, sendika, parti, siyaset neyse, Allah'ın ayetlerini inkar edenlerin, kabul etmeyenlerin, Allah'la problemli, dinle problemli, Kur'an'la problemli, ayetle problemli, ezandan rahatsız, camiden rahatsız, Ayasofya'nın ibadete açılmasından rahatsız, Kur'an'ın ayetlerinin manasının verilmesinden rahatsız, ezandan rahatsız, Müslüman kadının tesettüründen rahatsız, senin sakalından, imamın sarığından rahatsız. Bu tip, bu zihniyet sahibi insanlarla beraber olanlara, onlarla beraber ortak hareket edenlere bu ayet-i kerime ne diyor? Bir mecliste şayet buna şahit olursanız orayı terk edin diyen Allah, bulunduğunuz cemiyette, bulunduğunuz partide, bulunduğunuz dernekte, siyasi görüşte, bunun daha açığı nasıl söylenir? Şayet mukaddesata, dine, Kur'an'a ileri geri konuşuluyorsa, hakaret ediliyorsa, sövüp sayılıyorsa, senin mukaddesatınla derdi olan, sıkıntısı olan, kavgası olan, böyle bir yerde senin işin yok Allah diyor. Eğer orada oturmaya, bulunmaya devam edersen, sırf fanatiklik olsun diye, taraftarlık olsun diye, efendim ben bu görüştenim, ben bu taraftanım, bu cemiyettenim, bu partidenim, bu siyasettenim diye, Allah muhafaza, affınıza sığınarak söylüyorum ama bunları söylemek zorunda olduğumu anlayın. Ahmaklık yapmaya devam edersen hocaya zarar vermez.
Ben böyle konuştuğum zaman belki birileri rahatsız olacak. Hoca niye böyle konuşuyorsun? Niye siyaset yapıyorsun? E ayet okuyorum size de. Başka türlü anlamıyor, tenzih ediyorum. Ama bazı Müslümanlar var, NATO kafa, NATO mermer. Anlamıyorlar. Birilerinin dünyalığı için ahiretine zarar veriyor. Ya birilerinin dünyalığı için ben ahiretime niye zarar vereyim? Ahmak mıyım ben? Sırf birileri kazanacaklar diye. Neymiş? Ben birilerinden olacakmışım. Ya taraf olduğun yer Allah'a karşı ise, kitaba karşı ise, Kur'an'la taraf olduğun yer karşı karşıya geldi. Hangi taraftan olacaksın? Peygamberinle taraf olduğun siyasi görüş çatıştı bir yerde. İman ettiğin Kur'an'la gönül verdiğin partin bir yerde karşı karşıya gelse, partini mi değiştireceksin, kitabını mı değiştireceksin? Siyasetinden mi vazgeçeceksin, dininden mi vazgeçeceksin? Ben dinimden dönerim, siyasetimden, partimden dönmeyem, dönmem diyenlere sözümüz yok. Ama Allah bu ayeti kerimede peygamber üzerinden ümmeti Muhammed'e ya bulunduğunuz yerde Allah'a, kitaba, ezanı adam açıktan rahatsız oluyorum diyor. Ezanı yasaklamaya, camiyi kapatmaya, hocayı susturmaya, Kur'an ayetlerinin manasının verilmesinden rahatsız olan, efendim curcuna çıkartan neymiş sanatçının biri? Gündemden konuşalım, günceli takip edelim. Hani Polat var ya Polat, meşhur Polat, efendim alemin racon keseni diyelim. Çocuğuyla beraber zikir meclisine iştirak etti diye birkaç günden beri bombardıman yapıyorlar değil mi? Neymiş? Sanat camiasından birisi daha sekiz dokuz yaşlarında belki daha küçük bir çocuğunu zikir meclislerine getirmiş diye annesi dava açtı. Efendim psikologlar eşliğinde çocuğa aman bir şey oldu mu sana diye efendim olaylar, gündemler ne yapmış? Burada söyleyemeyeceğim, af buyurun, bilmem eroin partilerine getirse çocuğunu sıkıntı yok. Karılı erkekli danslı ortamlara getirse çocuğunu sıkıntı yok. İçkili, alemli, oyunlu alemlere çocuğunu getirse sıkıntı yok. Ama zikir meclisine çocuğunu getirdiği için onu bombardımana tutan bir zihniyet var ya bu memlekette. Bunlar din düşmanı değil ha, yanlış anlamayın. Bunlar din düşmanı olsalar Hristiyanlığa da düşman olurlar, Yahudiliğe de düşman olurlar, Budizme de düşman olurlar. Siz şu memlekette Hristiyan kilisesinden rahatsız olan birini duydunuz mu? Papazın sakalından, papazın kıyafetinden, rahibenin kıyafetinden, kilisenin çanından, Hristiyanın istavrozundan, Yahudinin havrasından, hahamından hiç duydunuz mu? Efendim elin gavrunun yogosundan rahatsız olan duydunuz mu? Rahatsızlık sadece İslam'dan, birilerinin İslam'a karşı alerjisi var.
Allah da diyor ki bak senin dininle problemli olan, İslam'a alerjisi olan kuduz köpekler gibi ezandan, mukaddesattan, camiden, Kur'an'dan rahatsız olan o güruh ile beraber olma Allah diyor. Onlara senin bir ortaklığın olmasın. Aynı partide olma, aynı siyasette varsa böyleleri terk et orayı Allah diyor. Niye? Çünkü Efendimiz diyor ki men keffere sevade kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğun, bir cemaatin, bir karaltının oranını, yüzdesini, çoğunluğunu artırırsa o da onlardandır diyor Efendimiz. Kimin yüzdesini artırıyorsun hacı abi? He? Senin desteğinle yüzdesi kimin artıyorsa o da onlardandır diyor Efendimiz. Şimdi ben böyle konuştuğum zaman birileri rahatsız olacak. Hoca siyah e, yapıyorum ama niye yapıyorum bir sor. Üç şey için yapıyorum. Bir, kıyamet günü Allah Teala'nın huzuruna hepimiz çıkacağız. Ben hocayım diye bana ayrıcalık yapılmayacak. Bilakis Allah'a sığınırım. Ben alim değilim. Ama hasbelkader burada bir mihrapta görev Rabbim nasip etmiş ya. Allah ahirette bu görevi bana soracak mı? Ha bu ayetlerimi insanlara anlatırken, konuşurken bazıları var ki Kur'an ayetlerini dünya menfaati karşılığında gizlediler, setrettiler, örttüler, korktular, konuşamadılar, anlatmadılar. Onların yedikleri cehennemde ateştir diyen ayet var ya, kulum sen bunlardan mı oldun? Maaş için, gelecek için, ama şikayet edilmeyeyim, emekliliğime bir şey kalmadı, çoluğum çocuğum mağdur olmasın diye Kur'an'da milletin rahatsız olmayacağı ayetleri, teyemmümdür, namazdır, abdesttir, oruçtur, bunları mı anlattın? Yoksa birilerinin nasırına dokunacak, birilerini rahatsız edecek. Ama ayet öyle söylüyor. Anlatırken derdin, maksadın neydi kulum? Benim için mi konuştun? Seni dinleyen cemaati memnun etmek için mi konuştun? Ahirette Allah'a hesap vermek için konuşuyorum bir. İki, kıyamet günü beni dinleyen hasbelkader bir kardeşin, bir cemaatin bilerek, isteyerek, benim de onun yanlış yaptığını görerek ahirette zor durumda kalmasını, azaba düçar olmasını, ha hoca sen kendini kurtardın mı? O ayrı bir mesele. Ama netice itibariyle bak bu yanlışı yaparsanız ahirette yakama yapışır. Hoca bizi niye ikaz etmedin, niye bunları bize anlatmadın demeyesiniz diye bunları konuşuyorum. İki, üç, aynı gemide yaşıyoruz. Birilerinin yanlışı yüzünden bu gemi su alırsa hepimiz batarız, onun için konuşuyorum.
Başka gemimiz yok. Türkiye gemisinden başka. Birilerinin yanlış yapma lüksü yok. Libya'da birileri yanlış yaptılar. Kaddafi'yi alaşağı ettiler. Bak hala iki yakaları bir araya gelmiyor. Irak'ta Saddam'ı devirirken demokrasi çığlıkları, naraları attılar. Amerika bize demokrasi getirecek diye. Şimdi bak bir buçuk milyon katledilen insan, bir milyon namusuna, ırzına tecavüz edilen kadın. Hala kaç parçaya bölündü Irak, belini doğrultamıyor. Aynı Amerika sana Biden göz kırpıyor değil mi? Türkiye'de demokrasi getirmek, Libya'ya, Irak'a, Suriye'ye yapılanın benzerini bize yapmak, operasyon çekmek adına yaşıyoruz ya bazı şeyler. Birileri yanlış yapmasınlar. Sultan Abdülhamit zamanındaki konuşması gerekenler konuşmadıkları için Abdülhamid'in bedelini hala yüz sene bu ümmet ödüyor. Onu tahttan indirenlerin bedelini. O yüzden derdim bu gemi su almasın diye. Uyanık olun, akıllı olun. Ya senin dininle problemi olan, senin Allah'ına karşı, senin Kur'an'ına, senin şeriatına, senin mukaddesatına, ezandan, camiden rahatsız olan, ya bu, bu, bu tür, bu tür, bu zihniyetteki insanlarla, benim namaz kılan Müslüman kardeşimin, hacca giden Müslüman kardeşimin, senin ne işin var bu adamlarla ya? Hani Osmanlı'da anlatılır ya, Öksüz Paşa diye biri varmış. Böyle saf, tevekkül bizim gibi. Bunu bilen askerler de efendim Öksüz Paşa'ya o öksüzün S'ni çıkarmışlar, Öküz Paşa diyorlarmış buna. Öküz aşağı, öküz yukarıya. Tabi kulağına zaman zaman geliyor ama yani millet benim hakkımda biri bir şey diyecek. Ne yapalım? Varsın desinler. Günlerden bir gün diyor askerle beraber bir sefer dönüşünde böyle yeşillik, çayırlık bir yerde konaklamışlar. Askere istirahat talimatı vermiş. Bizim Öksüz Paşa da çayırlıklarda af buyurun otlayan böyle bir öküzün yanına gitmiş, öküzü sevmiş. Derken bizim askerler de bakıyorlar. Zaten Öküz Paşa diyorlardı. Öküz öküzü buldu, beraber arkasından gülüyorlar, alay ediyorlar. Öksüz Paşa geldi. Askere dedi ki, az önce dedi ben o öküzün yanındayken ondan konuştum dedi. Ne konuştuğumu söyle, söyleyeyim mi? Merak ediyor musunuz? Askerler bir an kızardılar yani ne diyecek bize diye. Öküz bana dedi ki diyor, hadi sen öküz ben öküz dedi. İkimiz öküzüz de ha bu eşeklerin arasında senin ne işin var dedi bana diyor.
Yani sizin bana arkamdan öküz dediğinizi anlıyorum da siz bana öküz derseniz bak ben de size hadi ben öküz, abi eşeklerin arasında ne işim var? Kıyamet günü Cenab-ı Hak demeyecek mi ey Müslüman kulum? Camide namaz kılıyordun, ezan dinliyordun, oruç tutuyordun, Müslümandın, Kur'an okuyordun. Ya o senin caminden rahatsız olan, ezanından rahatsız olan, elinden gelse ezanı kapatacak, ezanı susturacak, camiyi kapatacak, Kur'an'ı yasaklayacak. Ya bu adamlarla senin ne işin var diye Allah sorarsa ne diyeceksin Müslüman? Ya Rabbi ben bunlara gönül verdim, öyle mi? Ben bunları sevdim. O zaman dünyada sevdiklerin, gönül verdiklerinden ahirette Allah ayırmayacak. Allah akıl versin. Rabbi muhafaza eylesin. Bu dünyada kimlerle beraber olduğunuza, kimlerle ortak hareket ettiğinize, kimlerin yanında, önünde, arkasında durduğunuza Allah rızası için dikkat edin. Zira bu birliktelik ahirette de devam edecek. Ahirette beraber olamayacağınız insanlardan dünyada uzak durun, kaçın onlardan. Ayet öyle diyor bak. Habibim, şayet Kur'an ayetleriyle birileri ileri geri konuşuyorlarsa, Kur'an'dan rahatsız oluyorlarsa, alay ediyorlarsa, hakaret ediyorlarsa, Hoca Efendi'nin biri camide icazet merasiminde dua ederken Kur'an'dan ayet okumuş. Allah'ın evlerini, mescitleri, camileri kim kapatırsa, kim camide Allah'a ibadet edilmesini engellerse, kim camilerde namazı yasaklarsa, bundan daha zalimi yok. Bakara yüz on dört ayeti kerime. Vay sen bu ayeti nasıl okursun diye kim bu hocaya hücum ediyorsa, bak kim diyorum, kim ise, ben isem ben, babansa baban, kardeşinse kardeşin. Uzak dur Allah diyor onlardan ya. Senin mukaddesatından rahatsız olanlarla senin gönül birlikteliğin olamaz Müslüman, aklını başına devşir. Ulema bu ayete mana verirken diyor ki bu ayet aynı zamanda şu manaya da gelir. Kur'an ayetlerini kendi kafasına göre yorumlayan bid'at ehli, onlardan da uzak dur demektir bu ayeti kerim. Adam çıkıyor Kur'an Müslümanlığı diyor değil mi? Kur'an'dan ayet okuyor ama okuduğu ayete on dört asırdır ne peygamber öyle bir mana vermiş, ne sahabe öyle bir mana vermiş, ne bin dört yüz senedir hiçbir ulema o ayete o mana vermemiş. Adam çıkmış bu ayet bu manaya gelir diyor. Mesela ne diyor adam? El haccü eşhurun malumat. Hac belli aylardır. Kur'an ayeti bu.
Ne diyor şimdi adam? Bak Kur'an diyor ki hac belli aylardır. E siz bunu Zilhicce'nin sekizi, dokuzu, onu yani Arefe günü bir gün öncesi, Arefe'den sonrası. Bu günlere niye sıkıştırıp da Arafat'ta izdiham yapıyorsunuz? Şeytan taşlamada izdihamdan insanları öldürüyorsunuz. Allah diyor ki hac aylardır. Şevval, Zilkade, Zilhicce bu üç ayın ne zaman giderseniz gidin haccınızı yapın diyen adam var bu memlekette. Profesör, ilahiyat hocası. E peygamber bu ayeti öyle anlamamış, sahabe bu ayeti öyle anlamamış. bin dört yüz senedir bu ayet bu ümmet tarafından böyle anlaşılmamış. Adam çıkmış şimdi ayete böyle mana veriyor. Ne diyor Allah? Allah'ın ayetlerine Allah'ın razı olmayacağı manayı verenler, onlardan da uzak durun diyor ayeti kerime. Ulema bu ayeti böyle yoruyor. Ne diyor adam? Kur'an'da tesettür ayeti var. Müslüman kadınların başlarını örtmelerinden bahseden. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Başörtülerini göğüslerin üzerlerine vursunlar diyor. Ne diyor adam? Bu ayette Allah'ın kastı diyor, kadınların zinet eşyaları var, boğazlarında gerdanlıkları, zincirleri. Bunlar görülmesinler diye şöyle fular gibi boğazını kadın örtse diyor, başını örtmek manasına değildir, gerdanlarını örtsünler demektir diyor ayet. Profesör, ilahiyat profesörü diyor bunu. Al birini vur ötekine. Meryem validemizin eline hiç namahrem eli değmeden İsa Aleyhisselam'ı mucize dünyaya getirmesini Meryem çift cinsiyetli idi diyen ilahiyat profesörü var. Kader yoktur diyen, şefaat yoktur diyen, kabir azabı, bütün bu sapık ehli bid'at, ehli sünnet dışı olan ulema bırak beraber oturmayı, televizyonda görsen kanal değiştir. Son bir cümle uzattım ama. Bak yeminle bir şey söyleyeyim mi size? Belki çoğunuzun tuhafına gidecek, kabul etmeyeceksiniz. Ehli bid'at hocayı televizyonda dinlemektense dansöz programı seyretmeniz vallahi billahi sizin için daha hayırlıdır. Yeminle söyledim bak. Ehli bid'at bir hocayı, ha hoca bakalım ne anlatacak, Kur'an'dan ayet okuyor diye dinlemektense dansöz seyretmeniz vallahi daha hayırlıdır. Anlayın ne demek istediğimi. Allah böylelerinin şerrinden bu ümmeti muhafaza eylesin. Allah bize akıl, fikir, feraset, basiret, bu dünyada kimlerle beraber oturup kalkacağımızın anlayışını, şuurunu, idrakini ikram eylesin. Rızanillahil Fatiha.